Şehrin kalbi. Ne hoş bir tanım değil mi? Kalp hayatta kalmamızı sağlayan en önemli organımızdır. Peki nedir sahiden şehrin kalbi? Şehir merkezinde olmak mıdır yoksa aynı zamanda sürekli ve doğru bir şekilde işlemesi midir? Şehrin kalbi Levent desek hiç abartmış olmayız herhalde. Düşünürseniz Avrupa'yı Anadolu'ya bağlayan iki ana köprünün orta lokasyonunda. Levent'teyiz. Burası iş dünyasının, ekonomi dünyasının, yaşam alanlarının, yani İstanbul'un aslında bir nevi kalbi Levent. Ana arterlerin buluştuğu ve bu arterler sayesinde de ulaşımın çok kolay olduğu bir lokasyondayız. Eskiler bilir, burası eskiden bir sayfiye alanı gibi tek tek evlerin olduğu, müstakil evlerin olduğu bir alandı. Şu anda ise yanı başında gökdelenlerin yükseldiği, iş ve ekonomi dünyasının da yaşam alanlarıyla buluştuğu bir alan haline geldi. Levent'teki yeşilliğin çoğu korunmuş durumda. Eğer biraz etrafınıza zaten bakarsanız göreceksiniz bunu. Bu yeşillikler içinde de yaşam alanları sağlıklı yaşam için en önemli nokta. Bir kalp damar uzmanı olarak en sık karşılaştığımız soru, kalbimizi nasıl koruyabiliriz? Aslında herkesin bildiği ama göz ardı ettiği birkaç tane temel prensip var. Bir, çok hareket etmelisiniz. Yürümelisiniz yani. İki, yediklerinize dikkat etmelisiniz. Bu da artık herkes tarafından biliniyor. Üçüncüsü de yaşam şartlarınız sağlıklı evlerde olmalı. Kalp sağlığı için en önemli şey kalbin çalışması. Diyeceksiniz ki kalp nasıl çalışır? Yürümekle çalışır. Her gün on iki bin adım veya on bin adım kalp sağlığı için en önemli unsurlardan birini oluşturuyor.
İşte şehrin kalbinde bir yürüyüş parkı. Yürümemek için hiçbir engel yok. Levent bu yüzden benim için çok özel bir bölge. Yalnızca plazalar gelmesin aklınıza. Geniş sokaklar, ferah evler, parklarıyla, bitkileriyle, yeşille buluşmak mümkün. Şehri şehrin kalbinde yaşamak demek, bence her noktasına, kılcal damarlarına kadar ulaşmak, doyasıya yaşamak demektir. Levent şehrin kalbidir. Şehri ertelemeden, üşenmeden, harekete geçerek kalpten yaşayın. Sağlığınızdaki farkı hissedeceksiniz. Bir adımda şehir, bir adımda sağlık. Levent'te sağlıklı evleri şehrin kalbinde yaşa.